Hükümetler, Covid on dokuz salgınının yol açtığı halk sağlığı kriziyle boğuşmanın ötesinde, kısıtlamalar ve sosyal mesafeden doğan ekonomik çöküşü hafifletmek için ellerinden geleni yapıyor. Borsalar halihazırda bir nesil boyunca görülmemiş türden bir gerilemeye tanık oldu. Orta Doğu'da bir istisna değildi. Körfez'in varlıklı ülkeleri bile düşen petrol fiyatlarından oldukça etkilendi. Mevcut ekonomik eğilimlere bakan satın alma yöneticileri endeksi rekor düşüşlere ulaştı.
Here in Dubai, a variety of economic policies as well as stimulus packages from the banks are being rolled out to help cushion businesses from the shock.
Burada Dubai'de çeşitli ekonomi politikaları ve bankalardan gelen teşvik paketleri, işletmelerin şoktan korunmasına yardımcı olmak için dolaşıma sokuluyor. Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası, Mart ortalarından itibaren ekonomiyi korumak için harekete geçti. Bankaları ve işletmeleri altmış beş milyar euro değerinde bir ekonomik destek planıyla tamponladı. Bu, kredileri teşvik etmek amacıyla bankalara sıfır maliyetli teminatlı krediler şeklinde aldı. Bankaların zorunlu ihtiyat akçeleri olan sermaye tamponlarından nakit tahsil edildi.
The Central Bank of U A E has, uh, announced about seventy billion dollars of equivalent to about seventeen percent of G D P in terms of relief measures.
Birleşik Arap Emirlikleri Bankası, yardım tedbirleri olarak yaklaşık yetmiş milyar dolar açıkladı. Bu da gayri safi yurt içi hasılanın yüzde on yedisine denk düşüyor ve bu da bankalarda ek likidite elde etmek amacıyla yapıldı.
And this is to get additional liquidity in the banks.
The package is directed at uh, retail, um, uh, S M Es in particular, and the most impacted uh, sectors within the corporate uh, world as well.
Bu paket perakende sektörüne, özellikle KOBİ'lere ve kurumsal dünyada en çok etkilenen sektörlere yönelik. İster kişisel kredi veya mortgage kredisi sahibi olun, ister KOBİ veya kurumsal bir şirket olun, bu harçlardan oldukça faydalanıyorsunuz.
And whether you are a personal loan or a mortgage loan uh, owner or an S M E or a corporate client, you are benefiting a lot from uh, these aids.
Finansal borç mekanizmaları ile ilgili güncel bir araştırmaya göre bu destek önlemleri burada önemli bir güven ortamı yarattı. Birleşik Arap Emirlikleri'nden katılımcıların yüzde kırk ikisi şirketlerinde işlerin üç altı ay içinde normale döneceğine inandıklarını söyledi. Benzer şekilde buradaki katılımcıların yüzde altmış dördü şirketlerinin geleceğe yönelik yetenek geliştirme becerisine çok güvendiğini söyledi. Dünya genelindeki katılımcıların ise yüzde kırk sekizi bu cevabı verdi. Birleşik Arap Emirlikleri'nde de bazı sektörlerde talepte benzeri görülmemiş bir düşüş yaşandı. Ancak diğerleri büyük bir artış gördü.
We've seen numbers across the board, uh, be, uh, be it a grocer, be it a, uh, at a fashion retailer, an, an electronics retailer, your online sales numbers, your online sales numbers have increased exponentially, right?
Bir bakkalda, moda perakendecisinde ya da elektronik perakendecisinde olsun rakamları tahtada gördük. Çevrim içi rakamları, çevrim içi satış rakamları katlanarak arttı. Yani bu bir bakıma zaten orada olan bir eğilimi hızlandırdı.
So it's sort of, in a way, it's accelerated a trend that was already there.
Tüm sektörler işlerini çevrim içi alana taşımak ve uyarlamak zorunda kaldı. En son teknolojilerin harekete geçirilmesi hem halk sağlığı hem de ekonomi için risk değerlendirmesi yapmada hayati önem taşıyor.
We could see a sort of smart lockdown for a certain areas in U A E.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde bazı bölgelerde bir tür akıllı kısıtlamalar görebildik.
The investment, uh, in the healthcare sector, the investment in crisis management, risk management, investment in artificial intelligence, uh, data analytics.
Sağlık sektörü yatırımları, kriz ve risk yönetimine yönelik yatırımlar, yapay zeka ve veri analizi yatırımları gelecek için olmazsa olmazlardan.
are a must for the future.
Covid on dokuz salgını, küresel ekonominin üzerine inşa edildiği altyapının doğasına ilişkin yaygın tartışmalara yol açtı.
Our biggest trade partner for non-oil trade is China.
Petrol dışı ticarette en önemli ortağımız Çin. Ticaretimiz küresel lojistik zorlukları gibi zorluklardan etkilendi.
This trade got impacted because of the challenges and the logistical challenges globally, which, which, which shows you that um, we need to take into consideration uh, supply chain diversification and country production.
Bu da tedarik zinciri çeşitliliğini ve ülke içi üretimi dikkate almamız gerektiğini gösteriyor. Bu ikisinin kombinasyonu daha başarılı bir formül oluşturacak.
Um, uh, a combination of both will make it uh, more of a successful formula.
Ancak küresel salgından öğrendiğimiz en büyük şey, insanlık olarak nasıl koordine olabileceğimiz ve büyük kararlar alabileceğimiz oldu.
But the biggest learning curve out of the pandemic is how us as humanity can coordinate and make, make uh, uh, big decisions.
Bu, test sürecinde yolumuza devam ederken hem insanlık hem de ekonomi adına yararlı olacak bir gelişme.